Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. elli iki Dağ, Tur bölümü. Mekke döneminde inmiştir, kırk dokuz ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. <clears throat> Dağ, yayılmış ince deri üzerine yazılmış kitaba, bayındır olan eve, yükseltilmiş tavana, kabaran denize andolsun ki doğrusu Rabbinin azabı hiç şüphesiz gelecektir. Onu savacak yoktur. Göğün sarsıldıkça sarsılacağı, dağların yürüdükçe yürüyeceği gün, işte o gün daldıkları yerde oyalanıp yalanlayanlara yazık olacak. Cehennem ateşine itilip kakıldıkları gün, işte yalanlayıp durduğunuz ateş budur. Bu bir büyü müdür? Yoksa siz görmüyor musunuz? Yaslanın ateşe, dayansanız da dayanmasınız da artık birdir. Ancak işlediklerinizin karşılığıyla cezalandırılıyorsunuz. Doğrusu saygılı olanlar, Rablerinin kendilerine verdikleriyle zevk alarak cennetlerde ve nimet içindedirler. Rableri onları alevli ateş azabından korumuştur. İşlediklerinizden ötürü sıralanmış tahtlara yaslanarak ağız tadıyla yiyin için. Onları güzel iri gözlülerle eşlendiririz. İnanan ve soyları da inan, inançta kendilerine uyan kimselere soylarını da katarız. Onların işlediklerinden hiçbir şey eksiltmeyiz. Herkes kazancına bağlıdır. Onlara dilediklerinden meyve ve et sunarız. Orada saçma söyletmeyen ve günaha sokmayan kadeh çekişirler. Sedefteki inciler gibi olan gençleri yanlarında dolaşırlar. Birbirlerine dönüp soruşurlar. Doğrusu bundan önce ailemizin yanında bile korku içindeydik. Allah lütfedip bizi kav- kavurucu azaptan korudu. Doğrusu bundan önce de ona yalvarıyorduk. Doğrusu o iyilik yapandır, acıyandır derler. Artık hatırlat, Rabbinin nimetiyle sen ne kahinsin ne de delisin. Yoksa senin için şairdir, onun için zamanın olaylarını gözlüyoruz mu derler. De ki gözetleyin. Doğrusu ben de sizinle beraber gözetleyenlerdenim. Bunu onlara akılları mı buyuruyor? Yoksa onlar azgın bir ulus mudur? Yahut onu kendi uydurdu mu diyorlar? Hayır, inanmıyorlar. Eğer doğru iseler benzeri bir söz meydana getirsinler. Onlar yaratan olmaksızın mı yaratıldılar? Ya da yaratanlar kendileri midir? Yoksa gökleri ve yeri kendileri mi yarattı? Hayır, kesin kes bilmiyorlar. Yahut da Rabbinin hazineleri onların yanında mıdır? Yoksa onlar mı iş, işe hakimdirler? Yoksa üzerine çıkıp dinledikleri bir merdivenleri mi vardır? Öyleyse dinleyenlere açık bir kanıt getirsinler. Yoksa kızlar onun da oğullar sizin, öyle mi? Yahut sen onlardan bir ücret istiyorsun da onlar ağır bir borç altında mı kalıyorlar? Veya görülmeyeni bilmek kendilerindendir de onlar mı yazıyorlar? Yoksa bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Oysa asıl tuzağa düşecek olanlar inkarcılardır. Yoksa Allah'tan başka bir tanrıları mı vardır? Allah onların ortak koşmalarından arıdır. Gökten düşen bir parça görseler bulut kümesidir derler.
Çarpılacakları güne ulaşmalarına kadar onları bırak. O gün tuzakları kendilerine bir fayda vermez. Yardım da görmezler. Doğrusu haksızlık edenlere bundan başka da azap vardır. Ancak onların çoğu bilmezler. Rabbinin hükmüne dayan, doğrusu sen bizim gözetme, gözetlememiz altındasın. Kalktığında Rabbini överek an. Geceleyin ve yıldızlar sönerken de onu arı tut.